Merhabalar arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün Orcs Must Die oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, oyun gayet eğlenceli, güzel bir oyun. Hemen geçemedik lan buradan. Niye geçemedik oğlum? Ee, <laughs> oyunun şu an içerisindeyiz arkadaşlar. Bu arada yaratığımız spam yapalım bir tane. Biz de çıkartalım. Tamam. Kurt oynuyoruz arkadaşlar. Kurdu canlandırıyoruz. Gayet güzel, şu kapıyı kıralım. Evet, basılı tuttuğumuzda da vuruyormuş. Değişik karakterler var. Ee, hepsi birbirinden güzel. Bu arada içeride dikenler var arkadaşlar. Abi ona lan. Evet. Bot öldürdü. Abi hepsini koymuşlar içeri. Kırmamız lazım bu kapıyı. Biraz geç oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. B T K'yı bulamadım hiçbir yerde. Mesaj da gelmedi. Ee, oyunun ilk başlarında ben üye olmuştum. B T K'yı göndermediler bana. Ee, zar zor buldum. Her yerde de o B T K kapalıydı. Bu arada öldük. Evet. Öldük, öldük, öldük. Herkes vurmuş bize. on saniye sonra kalkacağız. E, B T K'yı daha yeni buldum arkadaşlar. E, sitesini de vereceğim hatta. E, multiplayer oynamak isterdim. Fakat şu an botlara karşı oynuyorum. Nedeni de e, multiplayer moduna girdiğimde arkadaşlar hiç kimsenin olmaması. beş dakika arattırdım oyunu ama hiçbir şeye ulaşamadım. E, şunu yükseltelim. Evet, ikinci seviye bir karakter oluşturacağız. Çıkartacağız böyle. Yaratıklar bizim yanımıza gelecek. Abi burayı almamız lazım. Burada çok etkileniyoruz biz. Onu alalım. Oğlum bot. Ağzını yüzünü atacağım. Bu ne yapıyor? Hayır, hayır, hayır. Abi o aygırlar vuruyor ya. Koruyucular var arkadaşlar. Ee, koridor koruyucuları. Oyunun kendi botları oluyor. Onlar size hem kilitliyor hem de çok yüksek vuruyor. Kötü oldu bu. Valla. iki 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 asistle oynuyoruz ya. Şuraya bak.
Abi bu kapı niye kapandı? Koy abi. Gelmesinler. Evet, koyamıyoruz. Anam, annem, annem. Lay. Lay. Sal abi. Çekil yoldan <laughs> geliyorum. Öldük lan gene. Abi okçular çok iyi burada ya. Uzaktan uzaktan vuruyor. Yakıncı olduk, kötü oldu bu. Ee, bu arada arkadaşlar betası yakın sürede bitecek bu oyunun. Ee, denemek isteyenlere hemen ben beta key'i nereden bulacaklarını zaten atacağım videonun altında site olarak. Ee, oradan giriş yapıp beta key'i oyun içerisinde isteyecek. Oraya girdikten sonra oyuna dahil olabileceksiniz arkadaşlar. Ee, dahil olduktan sonra da güzelce oynayabilirsiniz rahat rahat. Biz asker yaratmıyoruz bu arada ya. Ya asker yaratalım abi. Tamam, zaten çıkıyor. Otomatik çıkıyor artık onlar. Veremiyoruz mu başka? Veremiyoruz. Sen gel buraya. Koca olan gelir misin? Abi bunlar düşmanmış. Hayt. Abi adamlar burayı kaplamış. Bize koyacak yer yok mu? Vay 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 vay. Geliyor. Aygır geliyor abi. Kaç. <clears throat> Diğer koridora gitmemiz lazım bizim ya. Diğer koridor karışmış, oraya gidelim. Para ver abi. Yükseltmemiz lazım burayı. Burası çok boş kalmış. Abi ya. Gene öldük ya. Anlaşılan şu ki P V P de oynasak, botlara karşı da oynasak yakıncı olmayacaksınız abi. Ne varsa uzakçılarda var. Sağ tarafı vereceğiz. Sağ taraf verilecek yani. Burası mecbur.
Bakalım. Üçüncü seviye oldu da. Bundan mı çıkartsak, bundan mı çıkartsak? Bundan çıkart. Ne kadar yüksek o kadar iyi. Ay burası sırf onların olmuş ya. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Botlara bak, zorluyorlar bizi ya. Vallahi billahi. Aç abi kapıyı aç. Aç. Tamam, şuraya koy. Abi burası komple bizim değil mi? Evet, rahat rahat gidebilirim. Aynen aynen aynen. Gelsene gelsene. Geliyor. Hadi burası da bizim. Gel abi. İyi, canımız doluyor. Ona lan. Abi o neydi ya? Oo. Abi aygırlar birbirine girdi. Vallahi oyun çok zor. Çok zor arkadaşlar. Abi bir yerden bizim yardırıp hele şükür ya.
Abi dağıttı adam beni. Vallahi billahi dağıttı adam. Evet çok zormuş arkadaşlar ya. Aşırı zor. Pataküte burada uzakçı olmak lazım. Kim ne derse desin uzakçı olmak lazım burada. Abi yükselt. Şu aygılar iyi de. Tamam güzel. Abi bende bir hata var ya. Ne yaptım ben böyle ya? yirmi altı yeniliyoruz mu yoksa yirmi altı biz mi yeniyoruz? Onu çözemedim. Kırmızı takım karşısı oluyor ama.
yirmiye dört oldu. iki oldu. Biz mi kaybettik? Onlar kaybetti büyük bir ihtimal. Evet, onlar kaybetti arkadaşlar diye düşünüyorum. Şu an hiçbir hata vermedi, bir şey vermedi. Kazandık. yirmiye sıfır kazandık. Bu kadar ezilmemize rağmen, özellikle de benim ezilmeme rağmen, şuraya bakar mısın? Sonuncuyuz. <laughs> Çok iyi abi. Ee, evet arkadaşlar, market kısmını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi online bir oyun. Tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Multiplayer de oynayabiliyorsunuz. Ee, parti kurabiliyorsunuz. Ee, bu arada market kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Burada e, oyun parası ya da gerçek paraya satılan itemleri görüyorsunuz. Yeni itemleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, buraya geldiğimizde buradan destenize bakıyorsunuz. Karakterlerinize bakıyorsunuz. Özelliklerinize bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir tane deste ayarlayabiliyorsunuz kendinize. Hani sabit bir destem olsun, hemen koyayım, e, çekileyim kenara muhabbeti yapabilirsiniz. E, buradan ana sayfa, buradan ayarlar zaten. Pardon, gelelim şöyle. Buradan da Twitch oluyor.
Welcome to Orcs Must Die.
Bir dakika, hop, şaka, hop. Buradan arkadaşlar Twitch yayını yapıyorsanız eğer e, direkt Twitch kanalınız falan varsa orada yayın başlıyor. E, bastığınız gibi. E, yeter ki giriş yapmanız gerekiyor. Kodunuzu girmeniz gerekiyor. Çok da kolay bir yol yapmışlar. Çok iyi olmuş aslında. Oyunun kendisinin böyle bir şey yapması çok çok iyi olmuş yayın, yayın yapanlar için. E, umarım beğenmişsinizdir. Botlara karşı oynadım arkadaşlar. E, multiplayer beş dakika altı dakika arattırdım. Gelen yok. Sabahın erken saatleri olduğu içindir belki. E, bilgisayara karşı oynadık. Bilgisayara karşı kolayda oynamamama rağmen çok zorlandım. Gördüğünüz gibi. E, ama uzakçı olursanız daha iyi arkadaşlar. Yakıncı tamam çok güçlü ama e, uzakçılar cidden mahvediyor. E, item koymayı gördüğünüz belli başlı koridorlara itemler koyabiliyorsunuz yerlere. Kapanlar falan, hani tuzaklar hazırlayabiliyorsunuz ama tabii onu da güzel yapmanız lazım. Ee, çok aceleye getirdim, kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Direkt oyunda başladım. Ee, oyunda başlamamın tek nedeni de arkadaşlar, iki tane sayfa açılıyor. İki farklı yerde oyun oynuyor. Ondan dolayı direkt oyunda başlamayı tercih ettim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi B T K ben bir tane site vereceğim. Oradan e, ulaşabilirsiniz. Oradan B T K'nizi aldıktan sonra, oyunu indirdikten sonra oyuna giriş yaptığınızda B T K isteyecek. Oraya girdiğinizde B T K'nizi rahat rahat oyunu oynayabilirsiniz. Fakat beta şeyi bitecek. Oyunun resmi açıklaması geldi. Betası yakın bir zamanda bitecek arkadaşlar. Ondan sonra full'e geçeceğini tahmin ediyorum. Çünkü dört beş aydır oyun beta'da. Ee, bizlere açık bir durumda. Fakat kapatılacak yakında. Full'e geçişe hazırlanacak arkadaşlar. Her neyse, çok konuştum, çok da sıkmış olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi oyunlar.